Hepinize merhaba gençler. Bugün ise Escape Simulator. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere yanımda Selçuk var. Merhabalar Selçuk.
Merhabalar, merhabalar.
Evet gençler, Sweet and Spooky'yi başlayacağız bugün. Ee, umarım seri hoşunuza gidiyordur. Biz bayağıdır ee, etkili etkili çekiyoruz. Geçen bölüm çok güzel bir bölümdü. Ee, Karakuri Castle. Umarım bu bölümde öyle olur. Bizi seviyorsanız, videoları seviyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Başlayabiliriz diye düşünüyorum. Başka diyecek bir şey yok. Hadi bakalım.
Kısa olacak herhalde. Bunda kaplama dört diyor çünkü diğerinde diğerinde bir önceki uzun sürdü. Onda yirmi iki diyor.
Aynen. Wait for other players. Hmm, senin S S D. Tamam. İleride bu sorunu da çözeceğiz gibi duruyor gençler.
Ya benim S S D'm var. Sadece hacmi küçük.
Bir gücü kalmış.
Küçük kalmış.
Ben kırmızı gördüğüm zaman direkt bir şeyler silmeye başlıyorum ya. Kırmızı şey alarmı gençler. Sıçtın sıvadın bez getir alarmı. Waiting for other players. Hadi. Sweet and Spooky. Bu da böyle cadılar bay...
Ne yapayım? Hentailerimi mi sileyim? Tamam, ne istiyorsun?
<laughs> Hanım ne oluyor? Gelir, gelir gelmez.
Bugün diyor bir kapı açtım diyor.
Hı.
Gideyim fakat bir şeyler yanlış gitti diyor. Burada hayaletler var diyor. Çıkış yolunu bulabilir misin diyor.
Tamam. Burada bir kendi kendi şeyi var. Tamam. Kendileri diyor. I don't here. Find all these candy and they are yours. Tamam.
Kendileri burada yok diyor.
Örümcek sesi duyuyorum.
Ha ha. Kendileri burada yok diyor resmimde. Arada kaynadı.
Evet, ben anlamadım.
<laughs> Tamam.
Yani dedikten sonra yine anlamadım. O da problem.
Şurada bir şey var. Kendi dedin ya, kendi.
Ha, kendileri de burada yok, anladım. Ee, bir ka bir kağıt daha buldum.
Hayalet ya. <laughs> Bunu da açıkladım ya.
<laughs> When I was preparing the house eleven painting, just almost moving their own, I feel like there is more to the painting than I can see.
Sıkıştım.
E yeşil, kan beyaz, C de pembe olmuş.
Burada örümcek var ha. Gelince bilgin olsun.
Onu öldürebilecek mi kanka?
Yok, duvardan böyle şey yapmış. Geçiyor arada.
Vay kavat.
Bir dakika. Burada yemek hazırlayacakmışız.
Hmm.
Bu İstanbul'u Gold seviyormuş.
Amına kodum, çok kötü, büyük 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 kanka. Orayı sana bırakıyorum, Allah kurtar. Ananı sikeyim. Şeyin içinde de bir tane örümcek var. Oynamasam mıydım ben bu? Adı ne yapsaydım? Veren kapat şurayı. Kristal bolu alayım. Lazım olacak.
Gençler bence oraya gitmeyelim. Ne yaptın kanka?
Yemek veriyorum adama da.
Hani adam?
İşte hayalete gidiyor.
Ya.
Ha, burada kupası var.
Ben de şunu çözeyim, ne edeyim bari.
Aa, anahtar var burada. Ama fırını nasıl açacağız? Fırın için anahtar var. Bak şu aşağı in eğil.
Gördüm.
Ha, diğerini yemeyelim.
Burayı doğru yapınca sanırım orası açılacak kanka.
Herhalde. Tamam koydum. İçine bir şey mi koyacağız bunu?
Hı?
Şeyleri doğru, doğru koydum. Daha seçtirtmiyor çünkü.
Kapları değiştirebiliyorum.
Ha, bıçakları da koyacağız herhalde.
Ha, kapları şuraya böyle tam burada bir yer varmış, oraya koyuyorum.
Tamam. Aa, açıldı. Hadi gidelim burada. Triggerlanma.
<laughs> Trigger oldum zaten. Şurada şey var kanka bak. Şu kağıdı sana verdim. Burada üç renk diyor ya bak. Bir tanesi şu gibi.
Hı.
Bir tanesi şu morlu gibi. Bir tane de şu arkada beyazlı gibi. Ama yani ne anlamam gerekiyordu bundan hiç anlamadım. Bak, Green A diyor. Burada ama I yok. Pink diyordu. Ne diyordu? Pink C diyor.
I can see. Yeşil nerede? Ha, burada.
Bu pink. Yeşil burada. Beyaz da burada. Gibi. Ben oradan bunu anladım. Gaz, ha, tamam.
Şunun şey herhalde o.
Şurayı açabiliyorum. Odadan bir ilk sen girsene kanka.
Hangi oda?
Biraz burayı açtım.
Girdim. Temiz. Hayalet var.
Tamam. Ee, tamam.
Hapşuracağım. Geliyorum.
Sıkıntı yok. Tamam. Ee, bir yerin anahtarını daha buldum. Ofisin anahtarını buldum. Okey.
Çaldım.
Hoş geldin. Ofisin anahtarını buldum.
Tamam. Aa, burada da mektup. Her yerde var.
Ha, stockpile.
Odamı temizlemem lazım diyor. Kaç tane pizza kutusu var? Kaç tane plant var? Kaç tane pumpkin var diyor. O herhalde şunun şifresi.
Tamam. iki pizza, üç pizza, dört, beş pizza var.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Kaç tane bitki var?
altı tane pumpkin var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, pardon.
Tamam.
yedi pumpkin. Kaç tane de bitki var? bir, iki, üç, dört tane de bitki var.
Dörtmüş.
Ananı, ananı kutlarım.
<laughs> Az şeker çıktı. Onu herhalde şey koyayım.
Kendi tamam. Tamam. Bende iki tane skeleton şey var. Bir tanesi skeleton pie, diğeri de Ceramical Charger. Şekeri koyuyorum ben maviye. Bunaymış. Tamam. Burası ofis mi? Ha, ofisin anahtarı bendeydi.
Aha. Yes. Bir dakika.
Sağlığına sol temiz.
Temiz.
Geldi. Tamam. Ha, bak skeletonu buraya koy.
Çekiç var. Bir yer kırılacaksa. Bak şuraya bırakıyorum en alt rafa.
Tamam. Hammer.
Aa, iskelet de buradaymış.
Skeleton.
Aa, şunu kıracaksın galiba Kaan.
Anahtar golden key buldum.
Şurada da kırmızı şeker şurada. O da kırılıyor mu?
Yok. Niye kırılmıyor lan bu? Junk diyor. Yatak odası key buldum. Bir kağıt buldum.
Niye açılmıyor lan?
Tamam.
Kırılması lazım. Hemen bir. Hazırladığın yemeği hatırla diyor. Bu anahtar diyor yatak odasının anahtarıymış.
Tamam. Aldım ben de o.
Tamam. Ha, bu şeyi sen mi koydun buna?
Evet. Onun altına bir şey koyacağız mı acaba? Bir yer klik sesi duydum. Yer açıldı. Aa, şey, kırmızı şekeri açtı kanka.
Hayır.
Kırmızı şekeri açtım.
Anahtar da yatak odasınınmış.
Yatak odası nerede?
Orada değil galiba.
Nasıl değil?
Bu tarafta olabilir mi? Bir şey var mı orada? Anın.
Sis var. Ya, hayalet geliyor da şey değil ya.
Tamam.
Giriyor. Hayalet jumpscare var.
Oğlum <laughs> yapımcıyı bulup var ya tutacağım bir yerinden. Evet. You need to set me free, find me please. Ee, bu ne lan? Emoji ile oyun oynayan şeyler vardı bizim. Türk yapımcılar vardı. Aynı onun gibi olmuş. Tamam. Mor Candy'yi buldum.
Abi bir tane alfabe geldi. Bak şöyle bir alfabe var, yere koydum.
Hmm. Tamam.
O- Öyle bir şey nerede var?
Şurası. Bak.
Ha burada bak. Bu alfabeyi çözeceğiz. Versene ben çözeyim onu.
Tamam. Yere koy, şuraya koydum.
Tamam. Nerede nerede nerede?
Gözler mözler ne işe yarıyor acaba? Bir işe yaramıyormuş. Tamam.
Tamam, school. Beni bırakmak için diyor serbest bir tane skull'a ihtiyacım var diyor. Kafatası.
Tamam. Ben de o. Koydum onu.
Getting into my, onu neyinin içine koyacaksın?
Tamam. Rip'in önündeki şeye koydum.
Tamam bir dakika. C, C. Tamam. Also waiting to offering, bir şeyin gelmesini bekleyecek. Ne? S T T stat statü statü bir tane heykele koyacakmışsın. Bir de bir tane heykel koyacakmışsın. Heykelin var mı?
Yo.
Yani statü koyman lazım diyor.
Atıyor.
Kulu koydun değil mi şeye?
Aynı Rip heykelinden bir tane daha buldum modeli ama.
C H Çam Çam Statue also waiting to offering diyor. Statue also waiting to offering. Offering ne demek ya?
Offering, bir şey sunmak. Aha buldum buldum. Gel kanka geriye.
Ha.
Ne vuracağım ona bilmiyorum yani.
Buna da kafatası koyacağız o zaman.
Yani başka kafatası mı yok?
Dolapta vardı sanki. Dur.
Onlar alınmalık değil, sürüklenmelik. Kahverengi
Tamam, koyduğumu alıyorum.
tamam.
Koyduğunu aldım. Tamam, koydum. Ha.
Hı. Tamam. Bir sarı çiyan kaldı.
O da şu mumlarla alakalı galiba da. Şurada sandık var ya.
Hı, aynen. Üç haneli diyor. Kağıt sende kanka. Ne yazıyor unuttum onu ben. I can see me. Dedik.
Ha, bu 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 şeylerden daha fazla olduğunu düşünüyorum diyor. Resimlerden etrafta. Acaba resimlerin sayısını mı gireceğiz? Çünkü şu yeşilden bir tane daha gördüğümü hatırlıyorum.
Aynen yeşille o balka bağlı olandan bir tane daha buldum.
Bunların sayısını gireceğiz galiba. Yeşil, beyaz, bir de şey.
Şu bal kabaklı olandan bir tane daha buldum kanka. İki tane bal kabaklı diyebilirsin şu an. Allah da başka şu mordan iki tane buldum o kadar kanka. Şu mor, mor mum var ya şu.
Diğerleri şu- hangisine?
Bundan iki tane, bir bu var, bir de içeride bir tane odada var.
Tamam, ondan iki tane.
Başka da bulamadım.
Mum derken resmi diyorsun değil mi?
Aynen aynen. Yani şeyde altında mor mum var ya. Bak bir bundan burada var.
Diğerlerini. O zaman bir bir mi diyeceğiz?
İki diyeceksin pembeye. Junk diye bir yer var. Oranın anahtarını bulamadım. Cinko, cinko.
Them the I can see.
iki bir bir deneyelim. Şey, mor hangi sırada?
Mor, mor son sıradaydı.
Tamam, bir bir iki denemiş olman lazım. Olmadıysa sıçtık.
Bak kristal balığa dokunun bir şeyler oldu.
Anam ne oluyor lan?
Burada da vardı. Onlar acaba bir şey mi yapacak?
Hmm, odadaki kristal bolları falan vardı, onları mı yok? Peki kedi var. Buna dokunamıyorum.
Evet, o bal kabaklıların iki tane var. Diğerlerinden yok. Acaba tabloların içinde mi bir numara bir şey var? Hani beş tane parmağı var. Öyle bir şey mi acaba?
Hmm. A diyor, Ken diyor, C diyor. Anlamadım.
Bir daha okuyalım. Ben diyor hazırlanırken Halloween için diyor. Bu resimler yoktu diyor. Kendi kendine hareket ediyorlar. Gözün görebildiğinden daha başka şeyler olduğunu düşünüyorum diyor bu tablolarda. Acaba numara falan mı var uzaktan bakınca?
Yani şu bak tam hey e, saati e, tekerleğin orada beş yazıyor gibi.
Nerede?
Tekerleğe Z ile bak.
Olabilir. Sonuncuya beş girsene. Diğerlerine de bakayım ben var mı bir şey.
Mavili olan bayağı güzel.
Dediğin gibi böyle rakam var herhalde. O beş başka.
Çok alakasız iki tane puzzle var. Anlamadım. Gerçekten. Kristal ball ne işe yarıyor? bir. Solodaki kedi ne işe yarıyor? iki. Hani iki puzzle'ı da anlamadım ben.
Baksana şurada şurasına bir rakam yazıyor sanki ya.
Kolunda mı?
Bak şurada.
Kolunda yazıyor gibi de ne olduğunu okuyamıyorum. Bunda bir şey var mı? Bunda hiçbir şey yok.
Ateşi söndürecek olabilir miyiz bir şekilde? Vallahi gençler hiçbir şey anlamadım bu şeylerden. Böyle ara sıra kilitliyor. Acayip tilt oluyorum ya.
Sonucu da beş değil ya. Hepsini denedim olmadı. Var mı başka bulmaca?
Ya ben şu an iki tane şey görüyorum.
Ne?
Bir, şu senin açtığın kristal bolun ne işe yaradığını çözemedim. Bir de ilerideki odada bir kedi vardı ya, onun ne işe yaradığını çözemedim.
Bir şurada bir şey var tabii, o da var. Bunda yani bilmiyorum şey yap. Ateşe de kesin bir şey olacak da söndüreceğiz mi? Ne yapacağız onu?
Vallahi bulamadım.
Ben de bakıyorum ama.
Bir elimde çekiç kaldı. Başka da bir şey yok.
Çekici bir yerde kullandım mı?
Kullandım. Senin dediğin yerden. Aks var. Balta.
Bir dakika. Aa, arkadaki çiçeğe şey oldu.
Ay, kedi. Kedinin önünde ghost var. Ghost. Üç tane pumpkin buldum. Buldum demeyeyim de içlerinde şey mumlar yanmıyor. Ama anahtar işareti falan yok yani bunlarda.
Şey yapamadım ya.
Hmm. Bir şey daha bakayım.
Bu şeyleri tek teneyim.
Yarasa. Yarasa. Yarası, yarasayla da alakalı bir şey yok. Aklıma gelmiyor. Odunu baltayla kesebiliyor muyum? Yok. Zaten şey diyor bize ya.
Çok gereksiz bir şeyde takıldık ama ne olduğunu şey yapamadım.
Evet. Muhtemelen cheese bir şeydir ha. Metni bir daha alabilir miyim?
Vereyim abi. Şu.
Atacağım mı yere?
Atmadım mı? Ha para attım zaten. Dedim niye elinde?
When I was alone paint couldn't stay place, almost moving their own. I feel like there is more to this than they. Gözlerimizin görebileceğinden farklı bir şey lazım. Hareket eden şeyler.
Onda bir kelime esprisi var ama şey yapamadım ya. Allah Allah.
Tamam, jeton düştü, dur anladım.
Tamam. Abi dalga mı geçiyorsun? Nereden çıktı o candle?
Masanın üstündeydi. Tek bu kalmıştı kilitli. üç, beş, sekiz. Yeşil sekiz, mavi beş,
sekiz beş üç.
sonuncusu da üç.
Abi neredeydi mum kanka tam olarak?
Mutfaktaydı şeyin üstünde.
Aga.
Sofrada. Ah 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 ah.
Ha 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 harbiden yani. Ya beğendim gibi.
Beğendim ben.
Ben de beğendim.
Gereksiz takıldık ya.
Ya evet.
Mum örümcek vardı ya odada. Çok oyalanmadık. O yüzden geçmiyor.
Ha, evet gençler. Ben de beğendim. yirmi beş dakika. Okey. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. So- sezonun son iki bölümü kaldı. Umarım onları da izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.